Brüksel'de binlerce evsiz sokaklarda yaşıyor. Belçika'nın başkenti Brüksel'de evsiz nüfusunun 10 bine ulaştığı belirtiliyor. Buna karşılık yalnızca 3250 kişilik acil durum barınağı mevcut. Yetkililer barınak kapasitesinin artırılmasını talep ediyor. Kış aylarına yönelik bazı önlemler devreye alınmış durumda. Bir otel 104 yataklı bir evsiz barınağına dönüştürülmüş, yatakların bir kısmı bekar erkeklere, çoğunluğu ise ailelere tahsis edilmiş. Şehirdeki 19 belediyeden 12'sinde yemek ve giysi yardımları başlatılmış. Ancak mevcut çabaların yetersiz olduğu, 3250 kişilik kapasitenin önemli bir kısmının sığınmacılar için ayrıldığı ifade ediliyor. Evsizleri korumak amacıyla uygulanan aşırı soğuk planı yalnızca sıcaklık sıfırın altında 4 dereceye düştüğünde devreye giriyor ve bu durumda sadece 160 ek barınma kapasitesi sağlanabiliyor. Son 4 yılda evsiz sayısının iki katına çıktığı, 2020'de 5000 civarında olan sayının 10 bine ulaştığı bildiriliyor. Evsizlerin büyük kısmını ise oturum ve çalışma izni bulunmayan, kağıtsız olarak tanımlanan kişiler oluşturuyor. Kış aylarının getirdiği zorluklarla birlikte daha fazla tedbir alınması gerektiği vurgulanıyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.